Arkadaşlar geliyoruz, merhabalar. Organik bileşiklerin anlatımına. Organik bileşiklerden ilki karbonhidrat dediğimiz şekerlerdir ki canlılarda birinci sırada enerji kaynağı olarak kullanılır. Yapısında karbon ve hidrojen organik olması için yeterli, ayrıyeten oksijen elementinin olduğunu görmekteyiz. Kitin dediğimiz büyük bir şeker polisakkarit yapısında da azot elementini ayrıyeten rastlayabiliriz. Genel formülü CnH2nOn şeklindedir veya parantez içine alırsak CH2O parantezi kapattık N şeklinde ifade edilebilir. Mesela N6 ise ne olur? C6H12O 6 şeklinde ifade edilebilir. Özellikle bunu söylemiştik de tekrar hatırlatalım önceki inorganik bileşiklerde. Yağlar normalde fazla enerji vermeleri taşıdığı hidrojen sayısına bağlı ama parçalanma sırasında çok fazla oksijeni gerektiği için karbonhidratlar enerji vermede birinci sırada kullanılır. İnsanda sindirim sisteminde karbonhidratlara etki eden enzimler ağızda ve ince bağırsakta görev alırlar. Midede bu kimyasal sindirim gerçekleşmez. Enzimler görev almaz midede. İnce bağırsakta emilme sırasında ilk sırada galaktoz, ikinci sırada glikoz, üçüncü sırada fruktoz emilimi söz konusu olmaktadır. Glikozun ayracı Fehling veya Benedict çözeltisidir. Burada renk değişikliği oluşturmaktadır bu çözeltileri glikoz üzerine damlattığımız zaman. Monosakkaritler dediğimiz basit şekerler, disakkaritler dediğimiz iki şekerler, polisakkaritler dediğimiz çok şekerler olarak üç gruba ayrılır. Monosakkaritler hücre zarından geçebilen, kimyasal sindirime uğramayacak şekildeki en küçük şekerlerdir. Burada bazı Latince rakamlar var. Bunları bilmek zorundayız. Mono 1 demek, di 2 demek, tri 3 demek, tetra 4 demek, penta 5 demek, hexa 6 demektir. Sonlarına oz eki gelebiliyor. 3 karbonlulara trioz, 4 karbonlulara tetroz, 5 karbonlulara pentoz, 6 karbonlulara heksoz denebiliyor. Piruvik asit mesela 3 karbonlu bir şeker olarak karşımıza çıkıyor. Ama en fazla karşılaşılan 5 ve 6 karbonlu şekerlerdir. 5 karbonlu şekerler olarak DNA, RNA ve ATP'nin yapısına katılan DNA'nın yapısına katılan deoksiriboz şekerini görüyoruz. D harfiyle başlıyor zaten deoksiribonükleik asit. R harfiyle başlayan ribonükleik asit de riboz şekeri içeriyor. RNA'nın yapısına katılıyor. Riboz şekeri aynı zamanda ATP'nin yapısına katılmaktadır. Yani DNA'nın yapısına katılan D harfiyle başlayan deoksiriboz, R harfiyle başlayan ve aynı zamanda ATP'nin yapısına katılan 5 karbonlu şeker ribozdur. 6 karbonlu şekerlerden glikozun kan şekeri ve üzüm şekeri olarak isimlendirildiğini, galaktoz hayvansal süt şekeri olduğunu, fruktozun da meyve şekeri olduğunu ifade edelim arkadaşlar. Geliyoruz disakkaritlere. İki monosakkaritin glikozit bağı ile bağlanmasıyla oluşmaktadır. Küçük moleküllerin birleşerek büyük moleküller oluşturması ve su açığa çıkmasını biz dehidrasyon sentezi adını veriyoruz arkadaşlar. Küçüklerden büyükler oluşup su açığa çıkıyorsa dehidrasyon. Bunun tersi suyla parçalanma olayıdır. Buna da biz hidroliz adını veriyoruz. Disakkaritler oluşurken disakkarit sayısı kadar su çıkar. Mesela iki glikozun birleşmesiyle maltoz oluştu. Arpa şekeridir, bitkisel kaynaklıdır ve o kadar sayıda su çıkar. Glikoz ve galaktoz birleştiği zaman laktoz dediğimiz hayvansal süt şekeri oluşur ve su çıkar. Glikoz ve fruktoz birleştiği zaman sukroz, sakkaroz dediğimiz çay şekeri oluşur. Bitkisel kaynaklıdır. Şeker kamışı ve şeker pancarından üretilir. Bu yapılar temel anlamda ve açığa su çıkar. Bunlar dehidrasyon reaksiyonudur. Bunun tersini düşünelim. Yani maltoz suyla parçalandı. İki tane glikoza dönüştü. Buna da hidroliz adını vermiş oluyoruz. Disakkaritleri bir arada tutan bağın adı glikozit bağı olarak karşımıza çıkar. Çünkü hepsinin yapısında glikoz vardır. İki glikoz bir araya gelirse maltoz dediğimiz arpa şekeri. Glikoz ve galaktoz bir araya gelirse şu yapı oluşuyor. Laktoz oluşuyor. Glikoz ve fruktoz oluşursa bir araya gelirse de sukroz dediğimiz çay şekeri meydana gelmiş oluyor. Geliyoruz üçüncü şekerler olan, karbonhidratlar olan polisakkaritlere. Çok sayıda, en sayıda glikozun bir araya gelmesiyle, farklı şekillerde ve sayılarda bir araya gelmesiyle fiziksel ve kimyasal özellikleri farklı polisakkaritler oluşabilir. Nişasta bitkilerde kullanılan şeker deposu olduğunu ve suda çözünme özelliğinin düşük olduğunu belirtelim. Selüloz bitkilerde yapı maddesi olarak hücre duvarının yapısına katılır. İnsanlarda selüloz sindirici enzim var mıdır? Hayır, yoktur. Otla beslenen hayvanların sindirim sisteminde onlarla beraber yaşayan ve selülozu sindiren bir hücreli canlılar bulunmaktadır. Glikojen Hayvanlarda, insanlarda, bakteri ve mantarlarda şeker deposu olabilmektedir. Özellikle omurgalıların en fazla karaciğer ve kaslarında depolandığını belirtelim. Karaciğer kan şekerini ayarlamada etkili, o yüzden buralarda glikojen depolanıyor. Kaslar da enerji gereksinimi için glikojen depoladığını söyleyebiliriz. Böceklerde dış iskeleti oluşturan yapının adı kitindir. Normalde yumuşak olmasına rağmen kalsiyum karbonat gibi inorganik maddelere katılarak sertleşmektedir. Kitin aynı zamanda ekstradan karbonhidratlarda pek bulunmayan azot elementinin içerdiğini de belirtelim. Mantarlarda hücre duvarının yapısına katılan bir polisakkarit olduğunu da burada belirtelim arkadaşlar. Geçiyoruz. Nişastanın üzerine iyot çözeltisi damlatıldığı zaman mavi, mor renk oluşturur. Daha önce, çok önceki yıllarda bunun bir bilgi olarak normalde pek çok ayraç parantez içinde sorularda verilir ama bunun bilinmesi gerekli olduğunu üniversite sınav yapısı ifade etmiş ve vermemiş. Dolayısıyla nişastanın üzerine iyot damlatıldığı zaman mavi mor renk oluştuğunu bilmemiz gerekiyor. Geliyoruz ikinci sırada organik bileşikler olan yağlara, lipidler öbür adıyla. 1 gram yandığı zaman en fazla enerji vermesi, hafif olup diğer organik bileşiklere göre az yer kaplaması, ısı yalıtımı sağlaması, kutup ayıları daha az üşüyor. Fiziksel darbelerden koruması, su açığa çıkması gibi sebeplerden dolayı en fazla devede olduğu gibi çöl hayvanlarında hörgüçleri yağ depolar. Kış uykusuna yatan hayvanlarda ayı olabilir. Uzun süre göç eden göçmen kuşlarda leylek, yağların daha fazla depolandığını söyleyebiliriz. İnsanda fazla alınan besinler yağa dönüşüp derinin altında depolanmaktadır. Yağlar ayraç olarak sudan 3 çözeltisi damlatıldığı zaman renk değişimi oluşturabilmektedir. Yağlarda ayrıca karbon, hidrojen ve oksijen haricinde fosfor ve azot elementlerine de rastlanabilmektedir. Çeşitlerine gelelim. Fosfor içeren yağlara fosfolipid diyoruz. Hücre zarı ve sinir hücrelerine yapısına katılmaktadır. Su erime özelliği yoktur. Suyu seven kısım hidrofilik fosfat ve gliserollü. Suyu sevmeyen kısım ise yağ asitlerinden oluşuyor. Hidrofobik özelliğe sahiptir.
Steroidlere bakacak olursak bazı vitaminlerin D vitamini ve hormonların olarak da eşeysel hormonların safra tuzları gibi yapıların yapısına katılıyor. Kolesterol de steroid tipinde yağdır. HDL kolesterol iyi huyludur. LDL kolesterol kötü huylu kolesteroldür. Fazla birikirse kalp damarları tıkanıp kalp krizi oluşma ihtimali söz konusudur. Sonuçta herkeste kolesterol var. Bende var öbüründe yok gibi bir ifade yanlış. Herkeste var ama LDL kolesterolün miktarı artması sıkıntılı durumlar oluşturabiliyor. Geçiyoruz 3. sırada nötral yağları. 3 yağ asidi ve 1 gliserol birleşirse nötral yağ oluşup 3 molekül su çıkar. Yani 30 birim bundan girerse, örnek veriyorum, 10 birim bundan girer. Molekül olarak 10 molekül bu, 30 molekül de su oluşmasını bekleriz. Bu katlı oranlar yasasına göre kimyadaki. Yağlar arasında 3 gliserol şöyle gösterelim. 3 tane karbon olsun. 3 karbonlu. Yağ asidi de R1, R2, R3 olsun. Bunlar toplamda bir nötral yağ oluşurken 1, 2, 3 tane ester bağı olması gerekir. Yağlar arasındaki bağlar ester bağıdır. Gliserol sabit bir molekül yapısı vardır ama yağların farklı olmasını sağlayan R1, R2 ve R3 olarak gösterdiğimiz yağ asitleri farklı olduğu için doğal olarak nötral yağların da farklı olmasını bekleriz arkadaşlar. Nötral yağlar oluşturan yağ asitleri doymuş ve doymamış yağ asitleri diye ikiye ayrılır. Doymuş yağ asitleri karbonlar arasında tamamen tek karbon 4 bağ yapıyor. Hepsi tamamen doymuş bağ haline gelmişse bu doymuş hayvansal kaynaklı yağlar katı yağlar grubuna girer. Tereyağı ve yağında olduğu gibi. Doymamış yağ asitleri ise karbonlar arasında hala bağ kurmamış çift bağlar, en az ikili çift bağlar vardır. Bitkisel kaynaklı olup sıvı yağlar olduğunu söyleyebiliriz. Zeytinyağı, ayçiçek ve mısır yağı bunlara örnek gösterilebilir. Doymamış yağların yüksek sıcaklık ve basınçta hidrojenle doyurulmasıyla margarinler üretilir. Trans yağ, margarin, kraker, çerezde bulunan ve normal yağın yüksek sıcaklıkta dönüşebildiği LDL kolesterol artıran bir yağdır ve son derece zararlıdır. Geçiyoruz organik bileşiklerden temel yapı birimleri olan proteinlere. Proteinlere bakacak olursak arkadaşlar, proteinler canlının temel yapısını oluşturan organik bileşiklerdir. Enerji verici olarak, yapı maddesi olarak ilk sırada kullanıldığı için mecbur kalınırsa kullanıldığını söyleyebiliriz.
Kullanılma sırasında da diyelim ki proteinler enerji maddesi olarak kullanılıyor. İlk sırada eşeysel proteinlerin, daha sonra kas proteinleri ve sonra diğer proteinlerin kullanıldığını belirtelim. En küçük birimleri aminoasitlerdir. Aminoasidin genel yapısını nasıl çizebiliriz? NH2 ile gösterilen amino grubu baz özelliği gösterir. C, C, O, O, H, H, R olarak gösterirsek R harfi radikal, bir diğer ifadesiyle kök grubunu ifade eder. COH ile yazılan şu kısım sonu hidroksitle bitiyor. Asit bazik midir? Hayır. OH ile bittiği için. Hayır. Bunun ayrışma durumunda şu şekilde ayrıştığını gösterebiliriz. Dolayısıyla şu kısım asit özelliktedir. Şu kısım baz özelliktedir. Amino asitler asitlere karşı baz, bazlara karşı asit özelliği gösteren amfoter madde özelliğinde yapılar olarak karşımıza çıkmaktadır arkadaşlar. Amfoter maddeler olarak gruplandırabilmekteyiz amino asitleri. Peki amino asidin bu yapısı aynı, bu yapısı aynı, şu aynıysa, bu aynıysa farklı olmasını sağlayan, tabiatta 20 çeşit amino asit olmasını sağlayan özellik nedir? R harfiyle gösterilen radikal kök grubu farklı olduğu için tabiatta 20 çeşit amino asit meydana gelmektedir. İnsanlar 12 çeşit amino asitleri kendi vücudunda üretir. Kim üretiyor? İnsanlar üretiyor. Geriye kalan 8 çeşidi ne yapar arkadaşlar? Dışarıdan hazır alır. Kendinin üretemediği, dışarıdan hazır aldığı bu amino asitlere ne ad veriyoruz biz? Temel, zorunlu, esansiyel amino asit adını veriyoruz. Eğer bu dışarıdan alınan bir yağ asidi ise yine temel, zorunlu, esansiyel yağ asidi adını alır. Sonuçta kendisinin üretemeyip dışarıdan hazır aldığı maddelere temel, zorunlu, esansiyel ifadesinin üçü de aynı anlama geliyor olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Tabii amino asitler temel, daha doğrusu bunlar bir araya gelerek, çok sayıda amino asit bir araya gelerek protein oluşuyor. Diyelim ki 100 tane amino asit bir araya geldi.
Veya öncesini de belirtelim. 100 tane glikoz bir araya geldi. Ne kadar bu polisakkaritte veya aminoasitler bir araya gelirse de protein oluşuyor. Bu proteinde ne kadar su açığa çıkar? Devamlı polisakkaritlerde ve proteinler oluşurken N-1 sayıda ne kadar monomer giriyor? N sayıda monomer girerse N-1 sayıda su oluşur. Yani 100 tane glikoz girmişse 99 su, 100 tane amino asit girmişse 99 tane su oluşmasını bekleriz arkadaşlar. Kan pH'ını dengelemede tampon görevi yaptığını proteinlerin söyleyelim. Yapısal proteinler olarak neler var? Albümin, globulin, fibrinojen, antikor, trombojen gibi proteinler var. İşlevsel proteinler olarak da enzimlerin görev aldığını görüyoruz. Alyuvarda hemoglobin yapısında demir atomuna bağlı 4 tane globüler protein vardır. Alyuvarda hemoglobin şu şekilde gösteriliyor. Demir atomuna bağlı 4 tane globüler protein var. Hemoglobinin temel yapısı bu şekilde ortaya çıkmaktadır. Aminoasitlerin iplik şeklinde dizilmesiyle oluşan yapıya birinci primer yapı deniyor. Sarmal şeklinde <clears throat> kırılmasıyla oluşan yapıya sekonder yapı deniyor. Birden fazla protein zincirine sahip proteinlere kuarterner yapı adı verilmektedir. Proteinlerin yüksek sıcaklık ve basınç gibi yapılarda bozulmasına denatürasyon, tekrar düşük sıcaklıktan tekrar eski haline geri gelmesine renatürasyon adı verilmektedir. Yakın akrabalıklarda protein benzerliğinin daha fazla olduğunu belirtelim. Enzimlere geçiyoruz. Enzimler temel anlamda biyolojik katalizörlerdir. Katalizör ne demektir? Onu söyleyeyim. Reaksiyona giren, değişmeden çıkan, reaksiyonu hızlandıran, reaksiyonun başlaması için gerekli olan aktivasyon başlangıç enerjisi düşüren moleküllerdir. Proteinden yapılmış bu tür katalizörleri de biz enzim adını veriyoruz. İki çeşit enzim olduğunu burada belirtelim arkadaşlar. Bunlardan biri basit enzim, diğeri de bileşik enzimdir. Şöyle ki sadece proteinden oluşan enzim varsa ki proteinin bu kısmına apoenzim adını veriyoruz. Buna basit enzim deriz. Bileşik enzimler ise enzimlerin protein kısmına ilaveten aktifleşmesi için vitamin katılırsa koenzim diyoruz. Mineral maddesi metal iyonu varsa buna da kofaktör adını veriyoruz. Yani bileşik enzimlerin yapısında bir apoenzim dediğimiz Protein yapısı vardır. Aktifleşmesi için şöyle bir küçük grup vardır. Eğer bu grup vitaminden yapılmışsa buna koenzim veya metal iyonu, mineral maddelerden oluşan doğrudan metal iyonu yazalım. Metal iyonlarından oluşan bir yapı söz konusuysa buna kofaktör diyoruz. Bunlardan biri hangisi olur? Tabii ki DNA'daki şifreye göre belirleyen oluşan protein hangi maddeye bağlanacağını DNA şifresine göre oluşan protein belirlemiş oluyor. Diyelim ki B6 vitamini mi bağlanacak? Bu olmadan bu aktifleşemez. Veya ifadesi önemli. İkisi bir arada değil çünkü. Hangisiyle aktifleşecekse o proteine şu şekilde bağlanıyor ve aktif enzim oluşuyor. Bunlar yalnızca apoenzim mutlaka koenzim veya kofaktörle çalışır. Ama koenzim veya kofaktör sadece aynı tip illa aynı apoenzimle çalışmak zorunda değil. Gidip başka apoenzimler yapılarıyla da çalışabilir. Bunlar ama neyle çalışacaksa mutlaka onu olması gerekir. O olmadan kesinlikle çalışmaz ve hangi yapıya enzimin bağlanacağını belirleyen de protein kısmıdır. Neden? Çünkü DNA'daki genetiksel şifreye göre bu proteinler oluşmuştur. Her enzimin oluşabilmesini bir genetiksel yapı belirler. Gen 1 enzim 1 oluşturuyorsa gen 2 neyi oluşturuyor? Enzim 2 oluşturuyor. Enzim 1 A maddesinden B maddesini oluşturmuşsa enzim 2 B'den C oluşturur. Genelde şöyle çift yönlü ok yazıyorum. Çünkü tersinir dediğimiz çift yönlü çalışabilen pek çok enzim biliyoruz. Yalnız sindirim enzimlerinde olduğu gibi şu şekilde sadece bir tarafa doğru çalışan enzimler de vardır. Gen enzim ifadesi böyle. Enzimin şurada etki ettiği şu A maddesine biz ne ad veriyoruz? Buradaki A maddesine biz substrat etkinen madde adını veriyoruz. Enzim 1 ile A maddesi etkinen madde substrat arasında nasıl bir ilişki var? Diyelim ki enzim 1 bu şekilde ise etkileyeceği maddenin onunla tam bir A maddesi olsun. Tam bir uyum içerisinde olması lazım şu şekilde bağlanabilmesi için. Bu model aynı zamanda nedir? Anahtar kilit modeli gibi bir modeldir. Anahtar kilit modeli denir. Tam bağlandığı ve tepkimeye girdiği şu kısma da aktif bölge adını veriyoruz.
Aktif bölgede böyle. Şöyle bir örnek vereyim. Mesela gen 2 bozulursa D maddesini üretmek için ortama hangi maddeyi eklemek lazım? Gen, şunlar çalışsa bile, bu B oluşsa bile buradan bu tarafa geçemez. Neden? Gen 2 bozulursa enzim 2 bozulur. B'yi C'ye dönüştüremez. Bu aşırı birikir. O halde ne yapılabilir? Ortama C maddesini eklersek gen 3 normal çalışıyor zaten. Enzim 3 normal oluşur. C'den de D maddesi meydana gelecektir. Enzim özelliklerine şöyle bir göz atalım arkadaşlar. Substrat etkilenen madde dedik, anahtar kilit modeli dedik. Aktif bölgeyi söyledik. Substrat yüzeyi ne kadar artarsa reaksiyon hızı o kadar artmış olur. Mesela kıyılmış et parça etten daha hızlı parçalandığını ifade edebiliriz. Enzimlerin tekrar tekrar kullanılabilme özellikleri söz konusudur. Reaksiyonu hızlandırır ama reaksiyonun başlaması için tek başına yeterli değildir. Genelde çift yönlü çalışırlar. Sindirim enzimlerinde olduğu gibi tek yönlü çalışanlar vardır dedik. Gruplar halinde çalıştığını az önce gösterdik. Enzimlerin çalışabilmesi için %15 sulu ortam gereklidir. Mesela bir nohutta %5'lerin daha da altına düştüğünü tohumlarda söyleyebiliriz. İlk etapta çalışmıyor bu şekilde olursa. Çimlenme için zaten 3 faktör gereklidir. Hazır ön bir bilgi olarak söyleyelim. Biz bunu sos dersek su, oksijen, sıcaklık. Yani burada su olmadan çimlenmenin olmayacağını belirtelim. %15 sulu ortam olacak ki çimlenme gerçekleşebilsin. Toprak demedik, dikkat edin. İlk etapta çimlenme için toprak gerekli değildir. Ne zaman ki yeşil yapraklar çıkar, bitki fotosentez yapmaya başlar, o zaman toprağın gerekli olabileceğini ve işte en azından bitki için gerekli mineral maddenin ortama konmasının gerekli olabileceğini ifade edebiliriz. Enzim reaksiyonlarını etkileyen faktörlere bakalım. 1. Sıcaklık. En uygun çalıştığı sıcaklığın 36,5 derece olduğunu sıcaklık ve pH olarak bakacak olursak arkadaşlar, reaksiyon hızı santigrat derece. En uygun 36,5 derecede iyi çalışıyor. Bu düşerse de reaksiyon hızı yavaşlar. Bu yükselirse de reaksiyon hızı yavaşlar. 55 derece üzerinde denatürasyon dediğimiz geri dönüşümsüz bozulma söz konusu olmaktadır. Üniversite sınavlarında çok önceki yıllarda aynı mantıkla yine benzer soruların gelme ihtimali olabilir. Sıcaklıktan etkilenen maddeler sorulursa, bu bir sindirim sistemi de olsa, bu basit canlılarla ilgili bir kısım da olsa, burada iki şeyi düşünmek zorundayız. 1. Protein. 2. Proteinden yapılmış enzim.
Gerek şeyler olsun, karbonhidratlar olsun, gerekse yağlar olsun, bunlar farklıdırlar. Karbonhidrat ve yağlardan bahsetmişken şöyle bir şey söyleyeyim. pH'ı değiştirme olarak karbonhidratların pH üzerine etkileri yoktur. Yağlar hem asit hem baz özelliği gösterebildiğini söylemiştik. Proteinlerin hem asit hem baz özelliği gösterebildiğini söylemiştik. Karbonhidratların pH üzerine etkileri yoktur. Yağlar da temel birimler yağ asidi olduğu için asidik özellik parçalandığı zaman ortamın asitli özelliğini oluşturma gibi, artırma gibi bir durumları söz konusu oluyor. Şöyle bir toparlayacak olursak, karbonhidratlar pH'i etkilemiyor. Yağlar parçalandığı zaman asidik özellik artar. Proteinler de hem asit hem baz özelliğine sahip yapılardır arkadaşlar. pH. Her enzimin en uygun optimum çalıştığı bir pH değeri vardır. Mesela mide enzimleri pH olarak bakıldığı zaman 2,5 gibi asitli ortamda çalışırlar. Çoğu enzim 7 civarında nötr ortamda daha iyi çalışır. İnce bağırsağımızdaki enzimler ise 8,5 gibi pH'ın reaksiyon hızı 8,5 olduğu yerlerde daha iyi çalışabildiğini ifade edebiliriz. Dolayısıyla her enzimin uygun çalıştığı belli bir pH derecesi vardır. Mide enzimini götürüp ince bağırsağa koyarsak uygun pH değerlerinde olmadığı için çalışmaz. Bu pH'ın düşürülmesi de reaksiyon hızını yavaşlatır. Yükselmesi de uygun pH derecesi neyse orada çalışması reaksiyon hızı için en iyidir. Her enzimin farklı pH derecelerinde çalışabildiğini de ifade ettik ama çoğu pek çok vücudumuzdaki enzim 7'ye yakın değerlerde daha iyi çalışabilmektedir. Enzim substrat miktarı, enzim miktarı sabitse reaksiyon belli bir yere kadar artar, sonra aynı hızda devam eder. Enzim tekrar tekrar kullanılıp aynı hızda reaksiyon hızı devam eder. Enzim ve substrat bolsa, ikisi de bolsa reaksiyon hızı doğru orantılı olarak şu şekilde 45 derecelik açı yapacak şekilde bir grafik çizebiliriz. Enzimlere bağlanıp görev yapmasını engelleyen kurşun, civa, siyanür gibi maddelere biz ne ad veriyoruz arkadaşlar? İnhibitör madde adını veriyoruz. Enzimlerin aktifleşmesini sağlayan metal iyonları ve vitamin gibi yapılara da aktifleştiriyor. Aktivatör madde adını vermekteyiz. Gelelim buradan vitaminler konusuna. Düzenleyici özelliğe sahip olup sindirilmeden kana geçebilen organik bileşiklerdir. Yağda eriyen A, D, E, K vitaminleri var. Suda eriyen B ve C grubu vitaminler var.
Yağda eriyen vitaminler olarak genelde koyu yeşil yapraklı sebzelerde, taze meyvelerde, karaciğerde, süt ve süt ürünlerinde bulunmaktadır. A vitamini eksikliğinde gece körlüğü oluşuyor. D vitamini eksikliğinde küçüklerde raşitizm, büyüklerde osteomalazi rahatsızlığı oluşuyor. E vitamini sıvı yağlarda ve kuru yemişlerde bol miktarda var. Eksikliği pek gözükmüyor. Eksikliğinde kısırlık ve kas yorgunluğu olabilmektedir. K vitamini kanın pıhtılaşması üzerinde etkili. Eksikliğinde kanın pıhtılaşmaması rahatsızlığı görülür. Bunu hemofili ile karıştırmamak lazım. Çünkü bu geçici bir durum. K vitamini verdiğimiz zaman düzeltilir. Hemofili ise kalıtsaldır. Sonradan düzeltilemez. Bunun haricinde <clears throat> buradaki K vitamini ve suda eriyen B grubu vitaminleri bağırsaklarımızda yaşayan bakteriler tarafından, ortak yaşayan bakteriler tarafından üretilebilmektedir. Suda eriyen vitaminlere bakacak olursak B grubu B1'den bu B12'ye kadar daha da ileri doğru gidebilen yeni türler ortaya çıkıyor ve C vitamini görüyoruz. Suda eridiği için fazlası idrarla beraber dışarı atılmaktadır. O yüzden günlük alınması gerek. Tahıllarda, kırmızı ette, taze sebze ve meyvelerde rastlanabilmektedir. Özellikle salataların bazıları metalle tepkimeye girip özelliklerini kaybettiği için <clears throat> metal bıçaklarla doğramak yerine elimizle parçalamak vitamin özelliğini öldürmemiş ve daha sağlıklı halde bırakılması sağlanmış olur. Aynı zamanda bazıları ısıdan, bazıları sıcaklıktan etkilendiği için bunlara da dikkat etmek gerekiyor.